Siz oyunun sesi var dediğiniz anda alacağım bak. Ben bu sırada biraz takılayım. Zıplama tuşları hatırlayayım. Evet. Şunu bıçaksa... Aa, karakterin tipi değişmiş. Ses geldi mi? Ses var mı? Oyun sesi var mı? Vallahi geldi. Oyunun sesi geldi. Tamam. Beni bastırmıyorsa vallahi dalıyorum. Evet arkadaş, oyun böyle. Pikselli grafiği var ki ben pikselli grafiklere bayılıyorum. Burada ilerleye ilerleye birilerini şey yaptıkça orada Space'de bıçak alabiliyorum. Şak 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 şak. Hop. Yeni karakterler açılıyor. Mesela böyle insanlar geliyor. Gelip bunları kovalıyorsunuz. Kovalıyorsunuz diyorum ya. Kurtarıyorsunuz. Bromando açıldı mesela. Komandoya gönderme. Geldi biraz. Tamam, biraz diyorsunuz. Sesini ben iyice açayım. Alın size oyun sesi. Bundan fazla da açamam. Şimdi Komando ile Arnold Schwarzenegger'in canlandırdığı karakterle yola devam ediyorum. Sesi biraz daha açtım valla. Her karakter, her birini kurtardığımızda şey oluyor. Adam kendini öldürdü ya. Şimdi öyle ha. Her birini kurtardığımızda olan karakterler arasında değişim oluyor. Oluyor. Ve o değişimden sonra da belli sayılarda kurtardıkça yeni karakter açılıyor. Şu an tabii şey en baştayım, oyunun en baş seviyesindeyim. Şöyle tarayalım. Aa, el bombası. El bombasının grafiği değişmiş. Aman ne yaptım ya? Şu bir şey yarıyor mu? Yaramıyor. Böyle her bölüm sonunda da uçağa atlıyorsunuz. Rambo. Şimdi söyleyeceğim şey şu. Oyunun kontrolü çok basit. 4 yön tuşu var. Bir normal saldırı var. Bir özel saldırı var. Bir de işte bıçak falan saplayabiliyoruz. Bu arada bir kişi daha kurtarırsak yeni karakter açılıyormuş. O bilgi de verildi. Aman. Bakın orada biri bağırıyor. Beni kurtar diye. Hemen Arnold'la gidelim oraya. Kim açıldı? B.A. Brokrakus. B.A. Baracus. Aa, daha çok benzemiş prototipe göre. B.A. Baracus A takımı dizisini hatırlayan biri varsa şu anda o şey yapıyor olabilir. Hatırlıyor olabilir. Adamları ne güzel yaktım ya. Tekrar Rambo'ya döndük. Bakalım bu korsan yayın sonuna kadar kaç bölüm atlayacağım. Kim açıldı? Brodel Walker. Bu kim ya? Ha, hatırladım, bu şeydi. Chuck Norris. Chuck Norris oyunun başlığı değişmiş olması lazım ya. Hemen hemen acilinden ona bakayım. Aksaklık çıkmasın, sonra bulamazlar bu oyunu oynamak isteyen, izlemek isteyen insanlar bizi.
Yo, Broforce duruyor, tamam. Chuck Norris'le orayı patlatalım. Allah. Aha, şurada bir daha var. Kurtardık ve komandoya geri döndük. A takımı efsaneydi. Vay be, hatırlayanlar varmış. Sevindim. A takımı ne ya? Hop. A takımı ne ya demeyin ya lütfen ya. Şahane diziydi. Şu bayrağı da açalım. Sanki bir işe yarayacakmış gibi. Hemen atlayalım. Bunda özel gücü Bromando'nun üst üste roketler fırlatması, hiç kullanmadım. Evet, A takımını hatırlayanların yaşı gerçekten 30 ve civarı olması lazım zaten. Zaten oyunda açılan bütün karakterler yaşı 30'a yakın olan veya 30 üstündeki insanlar olacak. Bakın şimdi zaten göreceksiniz. Adam önce sersemlet. Aman. Şunu kendi yapıyor tırmanmaya bastığınızda. Orada çok özel bir yeteneğim olduğunu sanmayın. Evet, BA Baraküs'e geldik. Tekrar Chuck Norris. Kısa sürdü. Abi çok iyi dağılıyorlar. Bayılıyorum bu oyunun bu etrafın dağılma olayına. Bir Frostbite adam öldürdü ya. Frostbite motoruyla yarışır mı diyecektim. Daha eğlenceli bir dağılma var. Hop. Pardon. Bir daha tırmanalım. Sen kimi vuruyorsun ya? Benim altımda Chuck Norris var. Chuck Norris. Bunda el bombası varmış. Ha, el bombasıyla hatırladım. Bakın bunun olayı şu. Bir yere böyle işaret fişeği gibi bomba atıyorsunuz. Hop. Sonra oraya havadan destek geliyor ama az kalsın kendimi öldürüyordum. Devam. Hop hop. Evet, bu tarafı bitirdik. Aslında burada şey de önemli bu oyunda. Bölümleri hızlı bitirmek de önemli de ben göstere göstere gidiyorum şu anda. Allah. Bomba attık. Sana ne oldu ya? Ay, onu oraya bıraktım ya. Havadan saldırı gelecek şimdi. Üstüme bir şey yıkılmadı Allah'tan. Şurada inelim aşağı. Aha. Bro Hard. Die Hard. Die Hard izleyen var mı aranızda? Adam beni öldürdü ya. Direkt kaybettim karakteri. Die Hard'ı izleyen var mı? İzleyen varsa söylesin. Başrolde kim oynuyordu? Karakteri hatırladınız mı? Tanıdınız mı karakteri? Karakteri tanıdınız mı? Bu ay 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 diye bağıranlar da intihar saldırısı düzenlemeye çalışanlar ama patır patır ölüyorlar. Valla oraya bir geleceğim. Aa, kulübe yapmışsınız oraya ama bir saniye şurada bir emanet var mı diye bakayım. Aa, birini kurtaracakmışız. Hop, kurtardık. Bromando açıldı. Die Hard'ın karakterini hatırlayan yok mu ya? Kim oynuyor Die Hard'da hatırlamıyor musunuz? Die Hard. Aa, tabii hatırlarsınız. Die Hard'ın yenisi de geldi ya. Daha sonra yenisi geldi. Ama o eskidenki versiyonlar bayağı iyiydi. Yani zaten buradaki de Die Hard 2'deki galiba hali. Üstünde beyaz atlet var. Yine BA Baraküs'te açıldık.
Bakın gördüğünüz gibi Die Hard bayağı sağlam dalıyor valla. Hop. MacBrover. Bu karakteri hatırlayanlar hemen mesaj yazsın. Ben biliyorum. Bir de siz bakalım biliyor musunuz? Hop. Bombayı bıraktım valla. Bir de sana bırakayım. Bakın bunda şöyle bir güzellik var. Böyle hindiyi bırakıyorsunuz. Gelip alıyorlar diyecektim. Almadılar. Çünkü ben yanlış bir yere bıraktım. Yürü be Hunglas. John McClane tabii ki. Bu karakteri tanıyanlar. Bu karakteri tanıyanlar. Oy, olay çıktı orada ya. Bu karakteri tanıyanlar. Size bir hindi bırakayım, yiyin oradan. Tavuk mu hindi mi? Hönk. Bu karakteri tanıyanlar. Bakın ölmüyorum. Uzun hop zaman verdim size tanımanız için. Kimse tanımadı bu karakteri daha. Tamam, ya da mesajlarınız geç geldiği için ben biraz daha zaman vereyim size. Oo, öldürdüler ya. Vallahi öldürdüler adamı. Kimdi o ölen? Kimse bilemedi hala. Hop hop hop. O kadar dağıtmayalım. Duvarı... Aman. Vallahi deminki karakteri kimse tanıyamadı. MacGyver'da onu izleyen yok mu aranızda hiç ya? Hiç mi gören yok MacGyver'ı? Aa, aman. Aman vurdu ya. Chuck Norris'e döndük yine. MacGyver'ı kimse hatırlamadı yalnız, çok üzüldüm. Aman ha. Aa, güçlü bir amcamız var burada. Tarayalım onu. Güzel. Allah. Oha, adam taradı ya. Vay be. MacGyver'ı kimse tanıyamadı. Boşluk hatır, sen hatırla. <laughs> Kibrit ve ayakkabı bağından bomba yapan reis. Aynen ya. Böyle ya hiç yoktan bomba var ederdi adam. Aa, motoru kontrol edebiliyormuşuz. Şuraya gidebiliyor muyum? East Vietnam. Böyle değildi ya. Şey güzelmiş. Oo, burası kırmızı, burası. Hadi daha zor bir yere gidelim. Hop. Çöpten silah, gerçekten çöpten silahmış. Oyun free to play değil, satın alabiliyorsunuz Steam'den. Şu an Early Access aşamasında ve biz Bromando ile de yolda devam ediyoruz. Şu aşağı bir bırakayım da bakın ne oluyor. Ah, git git. Yemek o yemek. Oha, köpek. Nasıl bir köpek o ya? Çatır diyor. Fail oldum ya. MacGyver deyince hamburger. Vallahi şimdi sen de öyle deyince benim de aklıma hamburger geldi ve aç olduğumu hatır... Bu köpekler direkt yiyor. Thief güzel oyun arkadaşlar. Oynayabilirsiniz yani. Soruyorsunuz, ben de hemen cevap vereyim. Yalnız bu köpekleri ne yapacağız ya? Ah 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 ah, tam köpekleri halletmiştim ya.
Kaç kere faul oldum yalnız ya. Faul. Fail. Ya kendi kendimi bombaladım böyle. Durun, daha yeni karakterler var yolda. Size soracağım, ben onları biliyorum zaten. Yine Chuck Norris'e geldik. O ama yahu. Ah neyse, şey kazanıyoruz böyle sağlık. Hak, can, can. Aha abicim yemeğin peşinden aşağı atladı hepsi yani. Geri zekalılarmış. Ha şurada şey. Mühimmat. Böyle Amerikan bayraklı şeylerin hepsi mühimmat. Aa, ama onu alamam ki. Dur şöyle patlatayım burayı. Durun, yeni karakterler geliyor. Patlasana ya. Hop, ammo da aldık ve yolumuza devam ediyoruz. Oh ne güzel paketledim hepsini, gördünüz değil mi? Yarınki Titanfall için başvuru çok fazla başvuru yok ama başvurabilirsiniz hala. <clears throat> Aa, bu arada onu söyleyeyim arkadaşlar. Aranızda yarınki Titanfall yayınına katılmak isteyen varsa bizimle beraber Ege oynayacak. Agun Zagun ya da Egan Zegan da oynayacak ve yanımıza 8, 9, 10 kişi alacağız. Şu yazdığım mail adresine Titanfall'daki Kill Record sayfanızın ekran görüntüsünü atın. Bir de tabii Origin ID'nizi atın. Ben yarın size ekleyeceğim. Hep beraber oynarız. Diyeceğim budur. Yarın benimle, Ege ile ve Egan Zagon'la beraber Titanfall oynamak istiyorsanız buraya mail atın. Ama dediğim gibi Kill Record sayfasının ekran görüntüsünü atın. Bir de şey atın. Ne o? Origin ID'nizi atın. O lazım oluyor biliyorsunuz oyun oynamak için. El bombası nasıl oraya düştü ya? Aa, sersemledi. Chuck Norris'e benzemiyor demişsin de tabii yani Chuck Norris'e çok da benzete... Oh, adam patlattı bizi ya. Chuck Norris'e çok da benzeyemez zaten. Sonuçta adama demesinler sonra benim fail oldu. Kill Record sayfasının ekran görüntüsü, evet. Oba, köpek geldi. Gel. Buraya her çıkanı öldüreceğim galiba burada tarayarak. Aa, Chuck Norris değil mi bu? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu Chuck Norris değil mi ya? Niye bana öyle söylediler? Ki ben de ona benzetmiştim. Abicim bitmiyor musunuz siz ya? Oha, şok oldum şu anda. Bir dakika, o kimdi peki? Hop. Cordell Walker kimdi ya? Oha, bilmediğim biri çıktı. E tamam, Chuck Norris işte. Aa, kafamı karıştırıyorsun. <clears throat> Al Chuck Norris sadece kar... Tamam.
Cordell Walker, Chuck Norris işte yani. Ben Chuck Norris'i biliyorum. Cordell Walker'ı bilmiyorum. Sen de Chuck Norris'i biliyormuşsun. İkimiz birleştik bir noktada. Vallahi bir an kendimden şüphe ettim ha. Şuraya bir el bombası bırakayım ben. Orası bir hava uçsun. Oh, adamı da kurtardık. Aa, Braid açıldı. Hadi bakalım bunu bilin, bu kim? Bu çok zor olmaz ama. Bunu bilmeniz. Köpek köpeği yiyor ya. Bu nasıl bir... Ha, beni de yedi. Oha ya. Hop. Ya bıçaklayayım mı illa? Gel buraya. Of of of, ortalığı dağıttık. Tın tın. Aa, şurada bir adam unutmuşuz ya. Onu nasıl alacağız? Oo, bayağı aşağıda kalmış o. Kurtaralım ki yeni karakterler açsın. Evet, karakteri tanıyanlar çıktı. Abi köpekler aşağı atladı direkt yani. Aptal hayvanlar. MacGyver'la yola devam ediyoruz. Wesley Snipes güzel. Güzel. Yarı vampir. Siz ne yapıyorsunuz burada? Size biraz yemek vereyim bakın. Hönk. Hönk. Böyle oyunlara niye 5 kuruş vermeyeceksiniz ya? Adamlar ne güzel oyun yapmış. Bir sürü bölüm var yani. Ayrıca bu tip yaratıcı insanlar para kazanmazsa olmaz yani bu sektörde. Birbirinin kopyası oyunlara para vermektense bu tip yaratıcı ve eğlenceli oyunlara ben para vermeyi tercih ediyorum. Ve karşıya atlıyorum. Oh, bol bol köpek geldi. Ay bomba. Ah, inanmıyorum ya. Adamı da havaya uçurmuştum ve fail oldu görev. Hay Allah ya. İnanmıyorum, en baştan oyun. Vallahi bu sefer hiç acımayacağım arkadaşlar. Fail oldum. Ya ben bu karakteri hiç sevmedim ya. Hatta şöyle hızlı... Ya yine yedirdim kendimi ya. Oyun kaç para vallahi hatırlamıyorum ha. Yani şimdi bu bölümden biraz sıkı... Ah ah sıkı, sıkı, kaç kaç. Şimdi aynı yerde 50 kere takılmayalım diye. Şöyle hızlı geçtim. Zaten oyun amacı da bölümleri hızlı geçmek. Madem. 15 dolarmış. 14 dolar. Güzel. Bence hak ediyor yani şu haliyle. Ki bu da alfası. Online'da denemedim. Online da var. Sadece videolarını gördüm. 3 kişiyi daha kurtarırsam Blade, evet. 3 kişiyi daha kurtarırsam yeni karakter geliyor. Bir baraküstü insan. Aa şu, bir dakika, şu güzel olacak bakın. Oha. Niye öldüm? Bilmiyorum. Rambo.
Valla Rambo ile taramak da ayrı bir zevk. Aa, orayı patlatınca zaten onlar gidiyor. Bakın şurada bir arı kovanı var. Ben onu aşağı indirirsem elemanları arı bastı vallahi ki hala gidiyor. Birini daha kurtardık, kaldı 2. 45 lira etmiyor ya, 30 lira ediyor. Euro değil ya, dolar oyun. Ne yapıyorsunuz? Valla bunun da kendine has bir özel... Gelin. Eyvah. Dur sen biraz dur, ben burada kurtulacak biri var mı diye bakayım ki varmış. Evet, bir kişi daha kurtardık. Bro hard, bro hard olduk. Burada da böyle bir kolay yol var aslında. Bu kapının altındaki hemen basamağı yok ettiğinizde direkt ölüyor insanlar. İnsan dediğim de anladığınız işte. Siz de tabii. Aa, roketi görmedik ya. Summer indirim. Evet, yaza kadar bekleyebilirsiniz. Doğru. Aman, aman. İyi, orayı hallettik. Şimdi bir kişi daha açarsak. Aman. Adam direkt taradı ya. Yine bağladık Chuck Norris'i. Ya sen Chuck Norris'i nasıl tarıyorsun ya? O adam direkt öldü. Evet, bir karakter daha açmama az kaldı. Hadi bakalım. Bakalım sıradaki karakter kim çıkacak? Ve onu yine ben söylemeyeceğim tabii ki, siz tahmin edeceksiniz. Al sana roket ya. Aman aman. Ya sen kimle dans ediyorsun ya? Aha, açacağım karakter orada. Vallahi evet. Niye öldüm ya? Evet arkadaşlar, oyun. Aman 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 aman. Evet, yeni karakter geliyor. Brodred. Hadi bilin bakalım. Brodred'i bilin bakalım.
Ben bunu tutabiliyor muyum? Aa, tutabiliyorum. Şahane. Böyle bir şey yoktu. Güzel düşünmüşler. Evet, yeni karakteri bilenler parmak kaldırsınlar. Hop, roketi salladık. Hatta bakın orayı açtım yine herkes ölüyor. Niye öldüm yine ya? Allah Allah. Seni kurtarmaya geliyordum, öldüm. Dredd zaten adından en kolay bilebileceğiniz karakter buydu. Burada vukuat var mı? Bir şey yok. Buradan alacak bir şey yok. Eyvah, hava saldırısı geliyor. Hiçbir şey olmadı ya o koca şeye. Judge Dredd diye geçiyordu eskiden adı. Hala öyle mi bilmiyorum. Bunun da yeni filmi çıkmış galiba. Al el bombasıyla oynasan. Dinamit pardon, el bombası nereden çıktı? Gel bakayım. Orayı da açtık, güzel oldu. Hop, adama saplıyoruz. Bayılıyorum buna ya. Direkt adamın üstüne yapıştırabiliyorsunuz dinamiti. <clears throat> İlk filmi remake güzel. Ben ilk filmi izledim. İkincisi, üçüncüsü var mıydı bilmiyorum ama remake çıkmış, onu duydum. Aman. Aha, köpeğin <laughs> ağzına sapladım vallahi dinamiti. Bu arada oyunda şeyde ölebiliyorsunuz. Böyle yukarıdan bam gün bir şeyler inince kafanıza ölebiliyorsunuz. Ona dikkat etmek lazım. Al sen de bununla oyna. Hatta şurayı da havaya uçurayım, bayrağı da açmışken. Aa. Ya bu karakteri hiç sevmiyorum ben ya. Şundan kurtulmak istiyorum. Nasıl yapacağız o işi? Şuradan tırmansam. Hah. Hı? Aa, adam gitti. Nereye gitti? Aman. Sen benim şeyimsin ya. Karakter açma biletimsin. Gel buraya. Yine Bromanda olduk. İyi, en azından sağlam atış gücüne sahip. Onu da öyle uçurmuş olalım. Vallahi iyi tırmanıyoruz. Bu ne ya? Aa, boss'umsu bir şey geldi. Durun, yeni karakterler yolda. Durun. Valla Valley of Fear oyuna laf etmişsin ama oyunu izleyici seçti yani. Yapacak bir şey yok. Anket yaptık. Anketle seçtik oyunu. Hatta sana şöyle diyeyim. Bulamıyorum anketi ama anketin aha burada bakayım. Hala birinci sırada bu oyun var. Yani izleyicinin istediği oyunu açtığımıza göre yayının bence Birçok alternatifim vardı yani. Aslında Steam listemi Oo, ne yapıyorsun sen ya? Evet, bir anda bölüm bitti. Bu arada ben bir yandan da CNN Türk yayınına bakayım ki yayın başladığı an size oraya paslayayım. Biliyorsunuz CNN Türk'te de multiplayer programı var. O sesini de kısalım. Evet, daha başlamamış. Oyuna devam edebiliriz. Yalnız burayı bitirdim. Nereye gideyim? Şu 3 neymiş? 3'ü açamıyor muyuz? Ha, açıyoruz. Açalım bakalım. Valla yani 3 tane oyun koydum. SimCity sadece. Aa, ne güzel yer burası. Sonuçta korsan yayın olduğu için planlı olsaydı elimde çok daha fazla oyun vardı. Onlardan birine başlayabilirdim derken öldüm ya. Ay, Judge Dredd geldi yine ya. Bu bölüm güzel tasarlanmış yalnız. Burayı ben sevdim. Yeni karakter kaçta gelir? Ya nasıl öldüm ya? Allah Allah. Evet, yayını kolluyorum. Allah. Ay ay ay. Ay. Oha, nereden kurtuldu ya? Adam el bombası bırakabiliyormuş. Bu arada Titanfall da oynayabilirdim ama Titanfall zaten yarın oynayacağım. Mesela düzgün oyun olarak onu sayabilirim. Yarın oynanacak oyunlar arasında. Sana bir el bombası hediye ediyorum. Yine Chuck Norris ya. Öf. Ay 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 ay, olay çıktı. Yine öldüm. Titanfall ekibini açıklamadım çünkü direkt yarın yayında çağıracağım o insanları. Yayından önce, yarından itibaren daha doğrusu. Çünkü bizden de daha fazla katılım olabilir. İşte normalde Ege ile oynayacaktık ama Sabri de katılacak mesela yayına. Böyle bizden de katılımda değişiklikler olabiliyor diye böyle net sayı vermek gibi bir şey yapmadım. Yalnız sürekli ölüyorum. Hemen yayına bakalım. Hava durumu varmış daha ya. Niye kandırıyorsunuz beni?
Şu adamı da kurtaralım. Bro in Black. Hadi bakalım bu karakteri bilin. Titanfall yayını 15-17 arası. Oha, bunun efekti değişmiş ya. Çok acayip olmuş bu. O bayağı güzel efekt yapmışlar buna. Bayağı güzel efekt yapmışlar buna. Deep arkadaşlar. Siz artık bu korsan yayına, bu kısa korsan yayına burada son veriyorum. CNN Türk'te multiplayer yayını başlıyor. Şu an hatta intro da girdi. Hemen burayı kapatıyorsunuz. CNN Türk'ü açıyorsunuz. Bana ulaşmak isteyenler için de hemen adresimi veriyorum. Bana buradan ulaşabilirsiniz diyorum. Mertan konuşuyor yayında. Hadi. Hadi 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 güle güle. Hadi görüşürüz. Kapattım.